Arkadaşlar merhaba. Ee, bir önceki videomda ben e, size bir sonraki videomun nasıl lise diplomasını daha kolay bir şekilde alabileceğimi e, söylemiştim. E, şöyle söyleyeyim. Eğer elinizde kalfalık veya ustalık belgeniz varsa bunlar ders muafiyeti sağlıyor meslek liselerinde. Yani siz e, meslek lisesine kayıt olmadan önce okumak istediğiniz bölümle alakalı kalfalık belgesi aldıysanız on birinci sınıfa kadar, ustalık belgesi aldıysanız on ikinci sınıfa kadar muaf oluyorsunuz. Eğer düz lise mezunuysanız ve ustalık belgesi verdiyseniz o derslerin tamamından muaf oluyorsunuz ama ama siz orada bir iki tane ders çıkma durumu var. Onları verip mezuniyetinizi alabilirsiniz. Kalfalık belgesiyle düz lise diploması sunarsanız sizin yine e, e, derslerden muaf olma durumunuz var. on birinci sınıfa kadar muaf oluyorsunuz. Fakat bir yıllık staj zorunluluğunuz var ve buna yine bir yıl okul hakkı çıkıyor. Okumanız gerekiyor. Kalfalık ve ustalık belgesi nasıl alacağınızı söyleyeyim. E, yapmak istediğiniz meslekle alakalı olarak e, herhangi bir yerde üç günlük çalışma yapmanız yetiyor. Mesela elektrikten meslek lisesi ya da kalfalık belgesi almak mı istiyorsunuz? Siz bir yere elektrik yardımcı eleman olarak gidiyorsunuz ve sigortanızı elektrik, elektrikçi, elektronikçi gibi bu şekilde girdirtiyorsunuz. Yani S G K dökümünüzde elektrik, elektronik, işte ne bileyim elektrikçi kalfası gibi içinde elektrik geçen e, bir isim olacak. E, makineden almak istiyorsanız e, sigorta girişinizde S G K dökümünde makine ibaresi olacak. Bunları bu şekilde girdirtmeniz gerekiyor. Siz girdiniz. yirmi iki yaş ve üstü için geçerli bu. üç günlük gittiniz, sigortanız oradan görünüyor. Benim tavsiyem en az bir ay çalışın. Hem işle alakalı da bir şeyler öğrenirsiniz. Hatta devam edin, çıkmayın yani. Çünkü kalfalık belgesi için düzenli okula gitmeyeceksiniz. Sadece sınavlara gireceksiniz. Neyse işte çalıştınız, çıktınız. S G K dökümünüzü E-Devlet'ten indiriyorsunuz. E-Devlet'ten indirdiğiniz S G K dökümünde sizin açıklamalı dökümünü indirmeniz gerekiyor. Yani içeriğinde e, meslek kodlarının olduğu S G K dökümü. Ama E-Devlet'ten aldığınızda genelde bu çıkmıyor. Bunu gidip e, S G K'dan almanız gerekiyor. Yani meslek kodlarının olduğu S G K dökümünü çıkartmanız gerekiyor. E, S G K'ya gidip O S G K'dan gittiniz. Meslek kodlu dökümü çıkarttınız. Size neden istediğinizi soruyorlar. İşte kalfalık başvurusu, ustalık başvurusu, artık ne için yapıyorsanız. Oradan belgeyi aldınız. Sonra kalfalık başvurusu için işte diğer gerekli evrakları hazırladınız. Başvuru yaptınız. Başvuru nereye yapıyorsunuz? Mesleki eğitim merkezleri. Yani eski adıyla çıraklık eğitim merkezleri. Yeni adı mesleki eğitim merkezleri. Burada e, üç yıl okuyanlar kalfa, dört yıl okuyanlar usta ünvanıyla mezun oluyor. Usta ünvanıyla mezun olanlar teknisyen olarak çalışabiliyor. Kalfa olarak mezun olanlar teknik eleman olarak çalışabiliyor. Fakat siz üç yıl okumayacaksınız ya da dört yıl okumayacaksınız. Siz ne yapıyorsunuz? Kalfalık başvurusunu yirmi iki yaş ve üstüyseniz, üç günlükte sigorta gösterebiliyorsanız doğrudan kalfalık başvurusu yapma hakkınız var. Evrakları veriyorsunuz, size bir tarih veriliyor. O tarihte gelip sınava girip çalışıyorsunuz. Sınavları biraz zor olabilir fakat YouTube'da girmek istediğiniz meslekle alakalı, e, sınavla alakalı bilgileri bulabilirsiniz. E, çok fazla bilgi var. İnternetten de indirebilirsiniz. E, ustalık sınavına doğrudan giremezsiniz. En az meslekte yedi yıllık çalışma istiyor. Kalfalıkta üç günlük sigorta istiyor ama ustalıkta en az yedi yıllık sigorta dökümü istiyor. E, eğer meslekte yedi yıllık sigortanız varsa ve yirmi iki yaş üstüyseniz yine doğrudan e, ustalık sınavına girebilirsiniz. E, ama dediğim gibi yedi, yedi yıl çalışma zorunluluğu var. Kalfalıkta sadece üç gün sigorta yetiyor. Ve yirmi iki yaş ve üstü için geçerli bu. Sonra sınavı geçtiniz diyelim. yedi tane yazılı, bir tane uygulamalı sınav. Ben elektrikten o şekilde oldum. E, kalfalık belgemi aldım. Bölgemdeki meslek lisesine gittim. Açıktan elektrik okumak istediğimi söyledim. E, zaten meslek lisesi makine mezunuydum. E, ben doğrudan e, açık öğretim düz lise derslerinden muaf oldum. Çünkü meslek lisesi mezunuyum zaten. Şunu da belirteyim. Açık öğretim meslek lisesinde de normal açık öğretim düz lisesi dersleri var. Açık öğretim meslek lisesinin e, örgün dersleri var. Meslek dersleri. Bunlara okula gitmeniz lazım. Akşam altıdan on bire kadar yapan var. yedi ile on bir, işte altı buçuk on, okul nasıl ayarlıyorsa. Yani örgün derslere girmeniz gerekiyor. E, gittiniz okula, kalfalık belgenizi verdiniz. Sizi de oradan on ikinci sınıfa atıyor. Sizin bir yıllık stajınız var. Ve o bir yıllık stajla birlikte bir yıl okumanız gerekiyor. E, bu size iş imkanı da sağlar. Staj yaptığınız yerde işe de girebilirsiniz. İş fırsatı olur. Özellikle e, bayan çalışanlar e, gerçekten iş konusunda çok avantajı olur bunun.
Yine eğer kalfalık belgesiyle birlikte benim gibi diploma veriyorsanız e, siz açık öğretim dersleri sınavlarına girmeyeceksiniz. Sadece meslek dersleri sınavlarına gireceksiniz. Eğer hiçbir şey veremiyorsanız, sadece kalfalık belgesi veriyorsanız açıktan düz lise okuyanların dersleri sınavlarına siz de giriyorsunuz. Bunu da belirteyim. Bu arada e, Türkçe matematik hariç açıktan düz lise okuyanların diğer derslerde üst üste üç defa kalırsa muaf olma durumu var. Bunu da belirteyim. Ee, sonra bir yıl okudunuz, mezun oldunuz ve artık meslek lisesi mezunusunuz. Buna ek olarak e, eğer ustalık belgeniz varsa ustalık belgenize doğrudan e, on ikinci sınıfa atıyor ama bir iki tane ders çıkabilir. E, bunları zaten muaf etmezlerse bir iki ders verebilirsiniz. Ama muhtemelen eğer elinizde bir tane düz lise diploması varsa o düz lise diploması e, sizin doğrudan mezun olmanızı da sağlayabilir. Yani neredeyse hiç dersiniz çıkmayabilir. E, stajdan muafsınız ve doğrudan elektrik teknisyeni olarak mezun olabilirsiniz. Bu arada ustalık belgesi size teknisyen unvanı veriyor. İş yeri açmanızı da sağlıyor. Sektörde işe girmenizi de sağlar. Ama firmalar genelde ustalık belgesi değil meslek lisesi diploması istiyor. E, çünkü meslek lisesi okuyup hani okuyanlarda hani sanki kurulu düzene daha kolay ayak uyduracakmış düşüncesi var. Ya bu da böyle bir şey. E, bunları da belirteyim. Benim söyleyeceklerim şu anda bu kadar. Kalfalık ve ustalık belgesi nasıl alacağınızı anladınız. Okula götürdüğünüzde ne yapacağınızı anladınız. Okuldan sonra ünvanınızı anladınız. Her şeyi anlattım. Bir sonraki videomda da size e, usta öğreticilik belgeleri nasıl alınır? E, en uygun fiyatlı usta öğreticilik belgeleri nasıl alınır? İşte e, şeylerde bu e, halk eğitimlerde, işte İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İSMEK eğitim merkezleri gibi yerlerde nasıl usta öğretici olarak çalınır, çalışılır, e, bu belgeye nasıl ulaşılır ve nasıl ucuza alınır? Bunları söyleyeceğim. E, bir sonraki videomu da izlemeyi unutmayın. Bu videomu da beğenip takip yapar, yorum yaparsanız memnun olurum.